Deniz Feneri Derneği bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri acil insani yardım, meslek edindirme ve kalkınma yardımlarıyla yoksullukla mücadele etmekte, bilimsel çalışmalarla yeni mücadele yöntemleri araştırmakta ve bu alanda yapılan her türlü gayreti desteklemektedir. Israrla ve inatla yardım çalışmalarında sadece yoksulluk unsuruna ihtimam göstermekte, başta ülkemiz olmak üzere dünyanın neresinde olursa olsun açlık, kıtlık, doğal afetlerin yaşandığı her coğrafyaya bağışçılarıyla gönüllülerinden aldığı cesaret ve teşvikle koşmakta, yardımseverlik kavramını küresel arenaya taşıyarak dünyanın dört bir yanında başta ulusüstü kuruluşlar olmak üzere pek çok sivil toplum örgütüyle işbirliği yapmakta, ülkesini ve bayrağını en güzel şekilde temsil etmektedir. Yardım alanının taşıdığı riskleri göz önünde bulundurarak güven unsurunu canlı tutmak için faaliyetinin tamamını izlenebilir, hesap verebilir ve şeffaf bir zeminde yürütmektedir. iki bin iki yılında I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemine geçerek kendisini sürekli gözden geçiren bir iç denetim anlayışına odaklanmış, resmi denetimlerin yanı sıra mali tablolarını uluslararası bağımsız denetim kuruluşlarının incelemesine sunarak sorumluluk anlayışını ortaya koymuştur. Deniz Feneri, kamu yararı statüsünü kazanmış, Birleşmiş Milletler Ekonomik Sosyal Konseyi'ne özel danışmanlık statüsü elde etmiş, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile çalışmalar yapmış, Uluslararası Çalışma Örgütü ile meslek kursları tertip etmiş, Avrupa Birliği projelerini başarıyla yürütmüş, İslam Konferansı Teşkilatı bünyesinde İnsani Yardım Kuruluşları Forumu çalışmalarına öncülük etmiş, Uluslararası Kızıl Haç ve Kızılay Federasyonu Afet Müdahale Prensiplerini imzalamış, afetlerde ulusal ve uluslararası kuruluşlarla güç birliği yapmıştır. Yoksullukla mücadelede birlikte çalıştığı kuruluşlarla olan ilişkilerinde sadece insani yardım temelli bağlantılar kurarak her türlü tartışma yaratacak yaklaşımlardan uzak durmuştur. Gözü yaşlı, gönlü kırık, ezilmiş, yoksulluğun pençesinde inim inim inleyen milyonların derdini kendine dert edinerek elinin erdiği, sesinin ulaştığı, insaf sahibi, cömert, sevgi dolu her kalbe ulaştırmış. Bağış kaynaklarını artırarak toplumdaki yoksulluk yangınını bir nebze olsun söndürmek için gecesini gündüzüne katmış. Çalışmalarını her geçen gün daha da ileriye götürerek çalışmalarıyla yurt içinde ve yurt dışında pek çok benzer sivil toplum kuruluşuna örnek olmuştur. Deniz Feneri Derneği, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları tarafından kurulmuş bulunan çeşitli sivil toplum kuruluşlarından İçişleri Bakanlığı'nın izinleri çerçevesinde bağış kabul ettiği gibi, kaynaklarının yetmediği olağan ve acil dönemlere yönelik projelerde bilgilerini paylaşarak destek talep etmiş, ve Almanya'da kurulu bulunan Avrupa Deniz Feneri E V'den de aynı prosedür çerçevesinde yardım almıştır. Son günlerde derneğimizin adı Avrupa Deniz Feneri E V ile ilgili Almanya'da yürütülen soruşturma bahanesiyle kasıtlı olarak asılsız bilgilerle yıpratılmaya çalışılmakta, konuyla ilgili olarak verilen cevaplar dikkate alınmamaktadır. Bu ithamlar, açlık sınırındaki on binlerce muhtaç insanı binlerce gönüllümüzle bağışçımızı rencide etmektedir. Deniz Feneri Derneği olarak bu asılsız ve mesnetsiz iddiaların arkasında ülkemiz gündemiyle derneğimizi örtüştürme gayretlerinin yattığına inanıyoruz. Deniz Feneri Derneği'nden her ay yardım alan on binlerce gözü yaşlı, gönlü kırık insanımıza yardım ulaştırılmasının engellenmesi anlamına gelecek olan bu asılsız iddiaları yayanları hem milletimiz affetmeyecek hem de bu davranışları tarihte yoksulu sevmeyenler olarak anılmalarına sebep olacaktır. Yoksullukla mücadelemizde dokuz yıldır bizi destekleyen cömert bağışçılarımız, fedakar gönüllülerimiz. İçiniz rahat olsun. Biz gece gündüz demeden kör kuruşun hesabını yapıyor ve sizin başınızı öne eğdirmeyip gönlünüze en ufak bir şüphe düşürmeyecek bilinçle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeryüzünde son yoksula ulaşıncaya kadar çalışacağız. Deniz Feneri Derneği.